Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Turkcell ile devam edelim. Teknik manada Turkcell şirketimiz tarafında ise uzun vadeli biliyorsunuz ki en önemli bölgeye geldik. yüz on beşli fiyatlardan bu yöne düşüş yönüne eğilim yaşayan Turkcell şirketimizde takip ettiğimiz ana konu başlığı malumunuz trend desteğimizdi. Sizlere Turkcell'i analiz ettim ve sekiz Ekim tarihinde yapmış olduğum yayında artık vakit Turkcell vakti. Burası patlamadığı müddetçe artık buradan bir pozisyon denenebilir diye ifade etmiştim. Şu anlık iyi hareketler gelmeye yavaş yavaş başladı. seksen üçten döndü Turkcell. seksen sekizli fiyatla doğru ilerlemeye başladı. Ben görüşümü korumaya devam ediyorum. seksen birin altında inmeyen, seksen beşli fiyatların mümkünse her zaman üstü kapatan kalan bir Turkcell görmeniz Kasım ayı boyunca bilginize. seksen bir seksen beş. Sizlere sekiz Ekim tarihinden beri artık burası kritik nokta diye anlatıyorum. Hala da yavaş yavaş dönmeye başladı. E, tabii ki hala risk devam ediyor. Hala öyle mükemmelliği yok ama dönmeye başladık şimdi. Çöküş durdu. Niçin bu fiyatı önemli diye anlatıyorum? Çünkü bakın iki bin yirmi üç yılından beri geldi döndü. Tekrar geldi ve döndü. Geri çekildi döndü. Geri çekildi döndü. Görüyor musunuz? Geri çekildi şirket tekrar dönüşünü yaptı. Tekrar geri çekildi ve görmüş olduğunuz gibi tekrar burada dönüş yönlü bir eğilim ortaya çıkarttığına birlikte şahitlik ediyoruz. Buradan geldik döndük. Tekrar geldik şirkete döndük. Tekrar ve yine tekrar dönebiliriz diye anlatmamın nedeni sizlere buydu işte. Bak yine şimdi geldik ve seksen bir altına inmeyen seksen beş üstü fiyatlayan Turkcell gördüğünüz müddetçe niye dönmeyelim? E zaten bugün Turkcell tarafında baktığınızda bugün bir lot Turkcell'in olması gereken fiyatlamayı incelediğimizde şirketin olması gereken fiyatlar bunlar değil zaten. Şirkette yüz kırk beş, yüz otuz iki, yüz kırk beş, yüz kırk iki, yüz altmış gibi fiyatlar bekleniyor. E bu da şirketin yani yüz kırk ila yüz altmış aralığı potansiyel demek. Bugün aldığınız zaman seksen üçten beri ben bunu anlatıyorum sizlere. Ne demiştim sizlere? Bugün aldığınızda yüz kırk yüzde altmış yedi yapar. yüz yetmişlere doğru gitmesi de şirketin yüzde doksan yüzde yüze yakın prim yapar demiştim.
O yüzden bunu tekrar söylüyorum. Turkcell'de herhangi bir şekilde şu anlık bildiğim gibi düşüş durdu. Sorun yok. Zaten şirket potansiyel vaat ediyor. Geçen hafta da anlatmıştım size kritik noktada diye. Hala görüşüm aynı. Ha derseniz ki ya patlarsa ya seksen birin altına inen seksen beş üstü fiyatla hemen Turkcell görürsek ne olur? Ya bu trend bozulursa tekrar buradan dönmezse, işte dönmezse sıkıntı o zaman başlayacak. Yani o yüzden düşüşü ben normal olarak kabul ediyorum. Düzeltme tamam. Düzeltmesini yaptı, dönmezse sıkıntı büyük. Eğer seksen bir altına iner, seksen beş üstü fiyatlayamazsa o zaman bozulur. Ondan sonra düşüş yönü elinin devamını bekler. Şirkette yetmiş ikilere doğru, işte ondan sonra altmış beşlere doğru böyle enteresan fiyatlara doğru, geri çekilmelere doğru bir eğilim konuşulabilir denir. Haberiniz olsun, bunu da söyleyeyim. Turkcell şu anda yine potansiyel vadeden ve teknik bandı düzeltmesini yapmış. sekiz Ekim tarihi itibariyle anlatmış olduğum noktalardan yavaş yavaş dönüşünü gerçekleştiren şirketlerimizden bir tanesidir. Bu nokta patlamadığı müddetçe de her zaman yukarı yönlü denemeler beklenebilir. Özellikle doksan iki kırarsa da şirket pozitife dönmek için ilk adımını atar ve toparlar bilginize. doksan iki odaklı olun. doksan iki mevcut değişimin iyice pozitife dönebileceğinin bir sinyali olabilir. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim, hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.